Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Sana bir dua ettireceğim. Dua ettirirken vücudunu gözlemle, tamam mı? Aç ellerini.
La te'huzuhu
Allah'ım,
Allah,
sinetun ve la nevm.
babaannemin yaptığı bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum de.
babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınırım.
Lehu ma fis semavati ve ma fil ard.
Bir daha ben dur deyince kadar bu duayı tekrar et.
Men
Allah,
Allah'ım,
zellezî yeşfe'u indehu illa
babaannemin yapmış olduğu bedduadan
gelen kötü
biiznih.
gelen kötü enerjiden sana sığınırım.
enerjiden
Ya'lemu ma
devam et.
Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitûne bişey'in min ilmihi illa bimâ şâ.
Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Vesi'a kürsiyühü's semâvâti vel ard.
Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm.
Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Sadakallâhul azîm.
Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Bunu bütün bedenin ve ruhunla yap.
Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, babaannemin bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, babaannemin yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, Allah,
Allah'ım, babaannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle diye dua et.
Allah'ım, babaannemin e, Allah'ım babaannemin günahlarını bağışlayıp ruhunu huzura kavuştur. Ya Rabbi, Allah'ım babaannemin günahlarını bağışlayıp ruhunu huzura kavuştur. Allah'ım, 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 Babaannemin e, günahlarını bağışlayıp ruhunu huzura kavuştur. Allah'ım babaannemi.
Allah'ım ben babaanneme hakkımı helal ediyorum.
Allah'ım ben babaanneme hakkımı helal ediyorum.
Ondan razıyım.
Ondan razıyım.
Sen de ondan razı ol.
Sen de ondan razı ol.
Onun öfkeyle şeytana aldanıp
Bunun öfkeyle şeytana aldanıp
işlediği günahlardan
işlediği günahlardan
ve kötü sözlerden dolayı
ve kötü sözlerden dolayı
ben onun adına sana tövbe ediyorum Allah.
ben onun adına sana tövbe ediyorum ya Rabbi.
Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfurullah.
Devam et.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Allah'ım şu an okuyacağım Kur'an'ı
Allah'ım şu an okuyacağım Kur'an'ı
babaannemin affına vesile olması niyetiyle
babaannemin affına vesile olması niyetiyle
onun ruhuna hediye ediyorum.
onun ruhuna hediye ediyorum.
Eûz Besmele'yi çek, üç kulhü bir Fatiha oku.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah.
Babaannenin ruhuna Fatiha'yı sesli olarak okumaya devam et. Sesli.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Allah'ım
Allah'ım
Babamın yaptığı bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum.
Babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Devam et bu duaya.
Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Bütün bedenin ve ruhunla bu duayı sesli olarak yap.
Allah'ım babamın yapmış olduğu kötü bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Devam et.
Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
İçtenlikle.
Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım babamın, babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Devam et.
Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Devam et.
Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Devam et.
Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Devam et.
Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Devam et.
Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım.
Bütün kalbinle yap duayı.
Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım ya Rabbi. Allah'ım babamın yapmış olduğu bedduadan gelen kötü enerjinin şerrinden sana sığınırım Allah'ım.
Allah'ım babamın günahlarını affeyle. Söyle. Söyle.
<laughs> Allah'ım babamın günahlarını affeyle.
Ben onun adına sana tövbe ediyorum ya Rabbi.
Allah'ım ben ona sana tövbe ediyorum ya Rabbi.
Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Devam.
Allah, Allah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Allah'ım babama hakkımı helal ediyorum.
Allah'ım babam hakkımı helal ediyorum. Babam hakkımı helal ediyorum.
Devam et.
Babam hakkımı helal ediyorum Allah'ım.
Allah'ım ben babamdan razıyım.
Ben babamdan razıyım ya Rabbi, affet.
Sen de ondan razı ol ya Rabbi.
Sen de ondan razı ol ya Rabbi.
Ya affetti mi babam affetti. Babam affetti beni de. Oh, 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 babam cehenneme gitmesin.
Devam et duayı.
Of.
Allah'ım ben babamdan razıyım ya Rabbi.
Allah'ım ben babamdan razıyım ya Rabbi.
Sen de ondan razı ol Allah'ım.
Sen de ondan razı ol ya Rabbi.
Onun kalbine yumuşaklık ver.
Onun kalbine yumuşaklık ver ya Rabbi.
Ona hidayet ver Allah'ım.
Ona hidayet ver ya Rabbi. <laughs>
Onun lisanını ve kalbini kötü sözlerden ve düşüncelerden arındır Allah'ım.
Onun kalbini ve lisanını kötü düşüncelerden arındır ya Rabbi.
Kötü sözlerden arındır onu ya Rabbi.
Kötü sözlerden arındır ya Rabbi.
Peygamber Efendimiz hürmetine
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine
onun lisanını kötü sözlerden arındır.
onun lisanını kötü sözlerden arındır ya Rabbi.
Onun günahlarını affeyle.
Onun günahlarını affeyle.
Ben ondan razıyım.
Ben ondan razıyım.
Sen de ondan razı ol ya Rabbi.
Sen de ondan razı ol ya Rabbi.
Ya Settar.
Ya Settar.
Ya Settar.
Ya Settar.
Bir rahmetike ya Erhamer Rahimin.
Rahmetike ya Erhamer Rahimin.
Ya Settar.
Ya Settar.
Bir rahmetike ya Erhamer Rahimin.
Rahmetike ya Erhamer Rahimin.
Ya Settar.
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 Günahlarımızı ört ya Rabbi.
Günahlarımızı ört ya Rabbi.
Ya Tevvab.
Ya Tevvab.
Tövbelerimizi kabul eyle.
Tövbelerimizi kabul eyle.
Bizi insi ve cinni şeytanların şerlerinden emin eyle.
Bizi insi ve cinsi şeytanların şerrinden emin eyle ya Rabbi.
Ölmüşlerimizin ruhlarını huzura kavuştur.
Ölmüşlerimizin ruhlarını huzuruna kavuştur ya Rabbi.
Sağ olanlarımıza hidayetini ihsan eyle.
Sağ olanlarımıza hidayetini nasip eyle ya Rabbi.
Allah'ım,
Allah'ım,
babamın yaptığı
babamın yaptığı ve söylediği kötü sözlerden ve beddualardan, gelen kötü enerjilerden bedenimi arındır ya Rabbi.
ve söylediği kötü sözlerden ve beddualardan, gelen kötü enerjilerden bedenimi arındır ya Rabbi. Ya Settar beni arındır ya Rabbi.
Ya Settar affet beni. Oh.
Ya Settar beni arındır ya Rabbi.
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 Ya Settar.
Oh. Ya Settar.
Ya Settar. Ya Settar.
Ya Settar.
Terk et bedenini çocuğum. Terk et bedenini. Görevin bitti.
Görevin bitti, bedeni terk et. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun.
İnneke meyyitun.
Meyyitun ve innehum meyyitun.
İnneke meyyitun.
Ve innehum meyyitun.
Ve inneme meyyitun.
Ve innehum meyyitun.
Ve innehum meyyutun.
İnneke meyyitun ve innehum meyyitun.
İnneke meyyutun. Ve innehum meyyutun.
Ya Settar, beni arındır ya Rabbi.
Ya Settar. Beni arındır ya Rabbi.
Ya Settar, habis ruh enerjilerinden beni arındır ya Rabbi.
Ya Settar. Habis ruh enerjilerinden beni arındır ya Rabbi.
Ya Settar, Ya Tevvab, Ya Settar, Ya Tevvab, Ya Rabbi, ana baba hakkına
Ya Settar. Ya Tevvab. Ya Settar. Ya Tevvab. Ya Rabbi. Ana baba hakkına.
hakkıyla riayet edemediğim için
Hakkıyla riayet edemediğim için sana tövbe ediyorum.
sana tövbe ediyorum. Estağfirullah.
Estağfurullah.
Estağfirullah el azim.
Estağfurullah.
Babası bir kelime söyledi oğluna. Ondan sonra girdin, doğru mu? Ne dedi? Ne dedi lan? He? Bana diklenme. Ne dedi? Bir kelimeyle girdin. Değil mi? Bir tek sözle girdin değil mi oğlum? Vücuda babasının söylediği bir sözle girdin. Yalan mı? Yalan mı? Yalan mı? Öfkeyle söylediği bir söz. Söyleyeceğim mi yoksa eziyet mi edeyim sana? Ya Kahhar, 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 Ya Kahhar. Babası ne dedi? Babası ne dedi? Cevap ver bana. Sen şu an sorgudasın, esirsin. Benim esirimsin, anladın mı? Sorgudasın oğlum şu an. Cevap ver. Sen sözleşmeyi duymadın mı hiç? Sözleşme kimdeyse, mühür kimdeyse Süleyman odur.
Hı.
Duydun mu? Mühür kimdeyse Süleyman odur. Senedi ve cenibi şefaati ve ma halaka bil kuntum vel ecma'ulun cemilin kesir vel cinni şeytani ma şediga. Ma şediga. Ma şediga. Sorularıma cevap ver.
Hı.
Anladın mı?
Hı.
Anladın mı?
Ne?
Soruma cevap ver. Babası Mustafa'ya ne dedi? Hangi sözden açılan giriş kapısıyla vücuda girdin? Cevap ver. Hangi söz? Hangi söz?
Olma.
Onma dedi.
Hiç mutlu olma dedi. Huzur bulma dedi, değil mi? Onma sözüyle mi girdin? Hayır, başka bir şey daha söyledi. Başka bir şey daha söyledi. Canını yakacağım.
Olma dedi.
Onma dedi. Ve sen de bir şeytan olarak vücuda musallat olup girdin. Doğru mu? Doğru mu? Doğru mu? Doğru mu? Doğru mu? Söylesene.
Girdi mi?
Girmedin mi?
Hı. Vurma.
Girmedin mi vücuda? Vücuda girmedin mi? Şu an Mustafa'nın bedeninde değil misin? He?
Hı, hı.
Mustafa'nın bedeninde değil misin? He?
Tamam.
Mustafa'yı uyutmadın mı şu an? He?
Tamam, tamam.
Babasının bedduasıyla girdin. Doğru mu? He? Doğru mu?
Doğru.
He, itiraf et. Adam gibi böyle konuş, ben de sana yardımcı olayım. Anladın mı? Bak şimdi kızıyor muyum sana? Ve yirmi yıldır bu adamın vücudundasın. Doğru mu? Doğru mu?
Doğru.
He? Cin soyundan geliyorsun. Doğru mu? Doğru mu? Cin soyundan geliyorsun. Doğru mu? He? Ya sorularıma düzgün cevap ver. Ben de sana eziyet etmeyeyim ya.
Doğru. Tamam. Doğru.
He?
Doğru.
İfritsin. Doğru mu? Hı?
İfrit ne?
Cin ve şeytanın ortası. Kaç yaşındasın sen? Yaşını bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Daha önce başka bir bedene girdin mi hiç? Doğruyu söyle.
Bilmedim.
İlk defa bu bedene mi girdin? He?
Bilmedim.
İlk defa mı girdin bu bedene?
İlk defa.
İlk defa girdin.
İlk defa.
Küçüksün o zaman daha. Adam çok günah işlemiyor. Beslenemedin değil mi? Doğru cevap ver. Adam günah işlemiyor. Beslenemiyorsun değil mi? He? Öyle değil mi? Ha, öyle değil mi? He? Günahla beslenmiyor musun?
Evet.
He? Bu adam bir günah işlese çok güçleneceksin değil mi? He? Zayıf kaldın değil mi? He? Onu zinaya sevk ettin ama yapmadı değil mi? Babasına asi olmaya sevk ettin, onu da yapmadı değil mi? Yaptı mı? He? Yaptı mı?
Yok.
Yapmıyor değil mi?
Yapmıyorum.
Seni dinlemiyor değil mi? Seni dinlemiyor değil mi? Dinliyor mu seni? Seni dinliyor mu adam? He? Adam seni dinliyor mu?
Yok. Yok.
Dinlemiyor değil mi?
Yok.
Dinlemediği zaman sen de üzülüp ağlıyor mu? Mahvoluyor mu? Adam biraz önce tövbe ederken neredeyse ölecektin. Çok canın yandı değil mi? Vücudunun eridiğini hissettin mi? Cevap ver, cevap.
Yok.
He?
Adam günah işlemiyor diye çok üzülüyor musun bedeninde? He? Üzülüyor musun? Cevap ver lan. Üzülüyor musun çok? He? Üzülüyor musun? Adam günah işlemedi ki çok üzülüyor musun? Cevap ver çabuk. He? Üzülüyor musun çok? He?
Söyleme.
Söylemiyorsun. Ya kahhar çakarım bak bir tane. Bana bak. İlk defa mı böyle bir insan görüyorsun? He? Meraklı meraklı bakıyorsun. İlk defa mı gördün? Ya kahhar. Ah! Sorularıma düzgün cevap ver. Anladın mı? Anladın mı?
Anladım.
He?
Anladım.
Bana bir soruyu ikinci kez sordurma. Vurduğun zaman çok canın yanıyor değil mi? Yanmıyor mu?
Yanıyor.
He?
Yanıyor.
Neredeyse öleceksin değil mi?
Yanıyor. Yanıyor.
Çok kuvvetli bir tane vurursam ölebilirsin hatta, biliyorsun değil mi?
Yanıyor.
He?
Vurma.
O zaman sorduğum her soruya düzgün cevap ver. Şimdi söyle. Mustafa'nın bedenindesin, doğru mu?
Doğru.
Bir beddua ile geldin, doğru mu?
Doğru.
He?
Doğru.
Babasının onma diye bir beddua etti ona. Bunu biliyorsun. Bunu söylediği an mı girdin? Hı?
Hatırlamıyorum.
Ama başka beddualar da etti. Sürekli ediyordu adam değil mi? Benim dediğimi yapmadı diye. He?
Hatırlamıyorum.
Babasında da babam var değil mi? Onu da gördüm.
Hı? Hı?
Babasında da babam var değil mi? He? Babasında da babam mı var? Onu da görüyorum. Senin baban da onun babasında, Mustafa'nın babasında. Öyle değil mi? He? Öyle değil mi? Ee, adam babaannesinin ruhuna Kur'an okusun mu? Cuma günü kabrini ziyaret etsin mi? Anasının kabrini cuma günü ziyaret etsin mi babası? Söyle bakayım, etsin mi?
İçsin.
He? Etsin mi?
İçsin.
He?
İçsin.
Mustafa'ya helallik versin mi? Geçmiş gelecek dünya ahiret hakları Mustafa sana helal ediyorum desin mi? Şu an vücudunda bulunduğuna.
Hı?
Vücudunda bulunduğu Mustafa'ya.
Niye güldün lan?
He? Desin mi?
Niye güldün?
<laughs> Çünkü sen öleceksin de o yüzden.
Yapma.
Evet. Bu helalliği alırsa Mustafa babasından sen ölürsün bedende. Biliyorsun değil mi?
Gülme.
<laughs> Yakalandın. Yakalandın iblis. Gördüm seni. Öleceğini hissediyorum senin. Bir haftaya kadar. Biliyorsun değil mi bunu? Sen de hissettin mi? Şeytan.